Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nin beşinci haftasında konuk ettiği Belçika'nın Union Saint-Gilloise takımına bir sıfır yenildi. Sarı Kırmızılılar on dört maç aradan sonra UEFA turnuvalarında gol sevinci yaşayamadı. Galatasaray, UEFA turnuvalarında on dört maç aradan sonra gol sevinci yaşayamadı. Son olarak geçen sezon İsviçre temsilcisi Young Boys'a iç sahada bir sıfır yenildiği UEFA Şampiyonlar Ligi Play-off rövanş maçında gol atamayan Sarı Kırmızılı ekip, sonrasındaki on dört Avrupa Kupası maçında rakip fileleri sarsmayı başardı. Galatasaray, Union Saint-Gilloise maçından eli boş dönerken gol atma serisini de sürdüremedi.